Selamünaleyküm abiler. Bu akşam çıkacak olan kuşlar, şöyle bir göz atın. Bu akşam bunlar çıkacak abilerim. Şöyle sabuniler, kulalar, miskiler, dumanlılar, Araplar, nudiler, şekeriler, beyazlar, efsaneler. Efsaneler abi. Erzurum beyazı mı dersiniz? Tokat beyazı mı dersiniz? Şöyle bakın abiler. Bunlar bu akşam çıkacak abiler. Detaylı bilgi yayında zaten vereceğim. Ha bir de şöyle bir şey var. İsteyen olursa şöyle bakıcı tarzı var abiler. Şöyle beyaz takım var. Baska var. Eğer isteyen olursa bunları da verebilirim. Şöyle bir tane şey var. Japon var, siyah. Evet abilerim. Akşam saat dokuzda yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Beğeni ve paylaşım yapmayı unutmazsak sevinirim abilerim. Allah'a emanet olun. Hayırlı işleriniz olsun.